Akşener'den E Y T tepkisi, iktidar sözünden dönmenin yollarını arıyor. İYİ Parti lideri Meral Akşener, E Y T gündemine ilişkin paylaşımda bulundu. Düzenlenmenin iki bin yirmi üç yılının Ocak ayına kalmasını eleştiren Akşener, ya şimdiden sözünüzü tutun ya da İYİ Parti iktidarında E Y T sorununun tarihin tozlu raflarına nasıl kaldırılacağını izleyin, sözlerine yer verdi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, milyonlarca kişinin beklediği emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ile ilgili düzenlemenin iki bin yirmi üç yılının ilk ayına ertelendiği açıklanmasına tepki gösterdi. Akşener, sosyal medya üzerinden iktidarı sert sözlerle eleştirdi. Ya sözünüzü tutun ya da İYİ Parti iktidarını bekleyin. İktidarı sözünden dönmekle suçlayan Akşener, E Y T'li kardeşlerimizin kazanılmış haklarını yıllardır gasp eden iktidar, yine sözünden dönmenin yollarını arıyor, ya şimdiden sözünüzü tutun, ya da İYİ Parti iktidarında E Y T sorununun tarihin tozlu raflarına nasıl kaldırılacağını izleyin, dedi.